Ne oldu?
Ya ben sizi bir yerden çıkaracağım ya. Ve hayranlığımız burada.
Bir saniye.
Burak Bey.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yeni Foça'dayız. Hayranımızla bir gün geçirme videosu yapacağız. Hayranımız çok fazla olduğu için ıssız olan yerlere gelmeye çalışıyoruz. Bir tane koy var şurada. Orada bir kişi varmış sadece galiba. O da bizi tanıyorsa onunla bir video çekeceğiz. Tanımıyorsa artık yapacak bir şey yok. Çünkü sahil çok kalabalık. Çok fazla tanıyan var. Şimdi o koya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, sahilimize geldik. Şu an sahilde bir kişi var. Bizi gördü, bakıyor yarım saattir ters ters ama tanıdı mı, bize mi kuruluyor anlamadım. Yani birazdan denize falan gireceğiz ama hayran bulmamız lazım inşallah.
İstersen yanına gidelim abi.
Yok be oğlum.
Aa, pardon.
Efendim kardeşim. Ne oldu?
Ya ben sizi bir yerden çıkaracağım ya. Bir şapka çıkarabilir misiniz ya? Aa sen Burak değil misin?
Nereden bildin lan?
YouTuber.
Evet.
Çamdibi'nin ilk 1 milyona ulaşanı.
Evet.
Abi ya yemin ederim. Senin sayende başladım ben de ya. Çok büyük hayranım.
Fotoğraf. Fotoğraf.
Fotoğraf motoğraf ne var ne yok çekelim abi.
İstiyorsan selam göndereyim. Selam göndereyim birilerine falan.
Vallahi abi birazdan olur. Ben de burada tek başıma takılıyordum ya. Gerçekten çok iyi oldu.
Artık biz de hayranımızla bir gün geçirme videosu çekecektik, artık biziz. Kabul mü?
Gerçekten mi?
İşi falan yoksa.
Yok abi ya, oturuyorum ne yapayım, ne iş?
Tamam o zaman artık arkadaşımızı bulduk arkadaşlar. Adın?
Görkem.
Soyadın?
Görkem Akbaş.
Görkem Akbaş, Instagram'ın.
Görkem Akbaş 1.
Takip edin, takip etmeyi unutmayın. Bugün bizle bu arkadaş. İstiyorsan tebrik ediyorum seni.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
1 milyon aboneli bir kanalda video çekmeye hak kazandın.
Ya gerçekten YouTube'a başlama sebebim sizsiniz.
Fotoğrafını bekletme istiyorsan. Hayranımızın tek yüzmesine gönlümüz razı gelmedi. Beraber yüzeceğiz. Gel lan suda nefes tutma yarışı yapalım.
Ah. Olur, fark etmez.
Çık.
Senin rekor kaç? Benim 8 saat.
Benim <laughs> 14 yıl.
Biraz. Benden daha fazla
Yalan mı söylüyorsun?
Çıkıyorum abi.
olan. <laughs>
Hadi.
Burada da küçük hayranlarımız var. Çek.
Başlayın abi, kamera kayıtta.
Küçük, küçük, küçük hayranlarımız çek.
Küçük hayranlarımız orada abi.
Tamam hadi başlıyoruz.
3 1.
2.
Kamera kayıtta abi. Evet görüyorsunuz. Kamera kayıtta abi. Evet böyle uzun süre nefes tutan biri görülmedi.
Kazandım, gördüm. <laughs> Kazandım. Gördüm. Hile yapıyor oğlum. Hilecilerle bizim işimiz var.
Hayır abi. Adam hile yapmadı abi.
Hayrana bak amına koyayım. İnsan bilerek yenilmesi lazım. Şeyine, hayran olduğu kişiye bu hile yapıyor.
Oh be! Oh!
Kaç saat sürdü? 8 sürdü mü?
5-6 saat oldu herhalde.
Nasıl başardınız bunu? Anlatır mısınız?
Efendim?
Nasıl başardınız?
Ben zaten olimpiyatlarda yarıştım su altında. 54 kilometreye tüpsüz dalış yaptım.
Bir kaslarınızı gösterir misiniz?
10 saat falan çalıştım.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Ben de göstereyim mi?
Abi sen de göster. Abi. Of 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 of.
O hayvana bir şeyler oluyor.
Hayran bayıldı.
Şimdi ikinci yarışımız Survivor 2021 hazırlıklarında. Acunu açacağız bunu. Suyun altından en son çıkan kazanacak, tamam mı?
Suyun altından mı?
Aynen.
Hem oraya gideceğimize oradan buraya gelelim. Kamera burada ya.
Amcam fok balığı taklidini biliyor musun sen?
Yap bakalım. Tekrar yapar mısınız Burak Bey?
Yapıyor. Geliyoruz amcam, hadi. Dur oğlum. Amcam geliyor.
Gel aynı yere gel.
Ya buradan başlayalım. Hadi bir. Amcam başla.
Kestik.
Oğlum bir.
Görkem Akbaş kazandı yine.
Yine mi ya?
Yine Görkem Akbaş.
Bunu da mı? <laughs>
Kaslarınızı gösterir misiniz? Of! Eyvah eyvah.
Ya Burak Bey geldik. Konuk olduk, hep yeniyorsunuz.
Beni yenmeye geldi ya.
Hayatta kaybetmem. Suda çok başarılıyım.
Kaç sene su sporlarıyla ilgilendiniz?
10 yine.
17. Kaç yaşındasınız?
Tamam kapat kapat.
18.
Tamam Görkem Bey.
Evet arkadaşlar, hayranımızla birlikte yüzdük. Şimdi o ne derse onu yapacağız. <laughs> Dile benden ne dilersen. Nereye gitmek istersin?
Ya zaten benim en büyük hedeflerim arasında buraya gelmek vardı. Şans eseri Burak'la da karşılaştık. Gerçekten şu an yeni tanışmamıza rağmen çok sevdiğim bir insan oldu. Yani kameralarda daha farklı gözüküyor ama yani yan yana gelince içindeki samimiyeti, içtenliği, sempatisini gördüm.
Evet.
Gerçekten çok mutluyum. Dolaşalım öyle gidelim diyorum ben.
Nereye dolaşalım? Çeşme, Alaçatı, Kuşadası, Barlar Sokağı. Nereye götüreyim?
Dağıtın oradayım ya. Böyle dolaşalım ya biraz.
Pınarbaşı. Dolaşalım mı abi? Aç mısın?
Aynen.
Karnın aç mı?
Biraz ya fazla değil.
Nusret'e götüreyim mi?
Birazdan gidelim.
Valla. Evet, birazdan Nusret'e gideceğiz karnımızı doyurmaya. Şimdi biraz denize karşı tur attıralım. Şimdi arkadaşımızın karnını doyurmaya gidiyoruz. Çok acıkmış, sabahtan beri yemek yememiş. Bunu...
En son 3 gün önce yemek yedim.
<laughs>
Seni 1 milyon kişi linç edebilir. Ben görmüyorum ama onlar görüyor. Arkamda 1 milyon kişi var.
Oğlum Görkem nerede lan? İşemeye gitti, 5 saat gelmedi mi? Tanıyacaklar şimdi ya.
Bir saniye. Burak Bey. Burak Bey.
Ben Burak değilim kardeşim.
Burak Bey. Şapkanızı bir çıkar mısınız?
Karıştırıyorum, biriyle karıştırıyorum. Biriyle karıştırıyorum.
Şapkanızı bir çıkartın. Burak, Burak. Burak abi.
<laughs> Ben Burak değilim kardeşim.
Abi sensin işte, dövmen de var. Dövmenden tanıdım abi.
Fotoğraf mı çekeceğim?
Evet abi, fotoğraf çekiyoruz.
Şu an videodayım da sonra şey yapsak olur mu ya?
Olmaz Burak Bey lütfen. Videoda mısınız? Ben de selam gönderebilir miyim?
<laughs>
Buradan Çamdibi'ye, Çamdibi'nin hızlı gençlerine, delikanlılara, herkese selam olsun.
Sen de mi Çamdibi'lisin? Adam Çamdibi'liymiş ya. Çek çek çek.
Abi çek.
Hemen çekiyorum. Tamam.
Nereye gidiyorsunuz abi?
Biz Nusret'e götüreceğim arkadaşı.
Nusret'e mi?
Arkadaş bizle gelmişti de çişini yaparken kayboldu. <laughs> Sen de mi geldin Nusret'e? <laughs> Takıldı peşimize. <laughs> Üzülmüşsün arkadaş.
Ben de gelebilir miyim abi?
<laughs>
Abi hiç param yok. 3 gündür yemek yemiyorum. Evde giyecek kıyafetim yok.
Ben vereceğim.
15 gündür bunları yiyorum.
Sen gel.
Abi acınacak haldeyim, sen gülüyorsun abi.
<laughs> Kardeşim bütün videonun kazancı senin. Burada 1 milyon kişi, 1 milyon kişinin önünde söylüyorum.
Allah razı olsun abi.
Videonun bütün kazancı ne kadar izlerlerse sana gelecek bütün para.
Allah razı olsun. Vallahi abi.
İzleyicilere söylerken. Buralar biraz tehlikeli yollar. O yüzden dikkatli yürümemiz lazım. Kameraman dikkat et, bir de düş peşime.
Ödüyorum abi.
Oğlum beni niye alıyor?
Ve hayranlığımız burada.
Aa Burak Bey! Burak Bey! Bir imza lütfen.
Burak'ı nereden tanıyorsunuz?
YouTuber. 1 milyon abone. Abi ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de burada sıçıyorum abi, ne yapacağım? Sıçıyorum abi, yerleniyorum işte ben ya. Abi sen ne yapıyorsun? Sen de mi sıçmaya geldin?
Hadi hayranımızı arıyorduk.
Ben kameramanım abi.
Seni bulduk. Ama sen çok kolay oldun, o yüzden bir tane daha hayran bulmamız lazım. <laughs> Sen sıçmaya devam et amına.
Sen devam et aslanım.
Hayranımı mükemmel yere çıkarttım arkadaşlar. Bakın yani denizin güzelliğine, manzaraya. Arkadaş da bizim peşimize takıldı ama niye geliyor anlamadım. <laughs> Hep bizim yanımızda sürekli bir...
Burak abi hayranım abi.
Tamam da yani her yere de gelmezsin.
Abi ormanlık alandayız sonuçta. Seni de seviyorum.
<laughs> Yani evet, gördüğünüz gibi çok iyi bir hayranlarına sahip olan bir kişiyim, bireyim. Görkem arkadaşımız da burada ama bu arkadaşımızı bir gönderemedik. Neyse, canı sağ olsun. Sen buradan doğru evine gidersin artık, bizim işimiz var. Yani bu kadar.
Yok be kanka.
Evet. Ne istersin? Nereye gidelim? Vezirim, kralım, paşam.
Aslan parçası bir rahat ol bakayım sen.
<laughs>
Nereye gidelim?
Nereye istersin? Nereye gideyim?
İnelim sahile ya.
Sahile mi?
Biraz sahilde dolaşalım. Hep böyle dağ tepe gez gez olmuyor.
Baksana nereye çıkardık adamı ya, bak manzaraya, gün batımına. Hiç çıktı mı hayatında sen gün batımını gördün mü?
Gün batımı mı?
Hayatımda ilk defa çıkıyorum. Denize bile ilk defa geldim.
Birazdan şu aşağıda videoyu direkt olarak bir ışınlanacağız oraya.
Sen de her şeyi ilk defa yapıyorsun.
Ben ilk...
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görkem arkadaşımıza çok iyi, hayatında unutamayacağı bir gün geçirdik. Nasıl olmaktı?
Kesinlikle.
Nasıl benle olmak nasıl bir duyguydu?
Vallahi mükemmel bir duygu. Biz zaten seni videolarından tanıyorduk diğer arkadaşımla beraber. Videolarda göründüğünden kat kat daha iyi senin. Yani gerçekten çok memnun oldum. Her şey için teşekkürler.
Videolarda nasıl görünüyor?
Videolarda böyle daha biraz kasıntı gibi gözüküyorsun da gerçekte daha da sempatiksin, iyisin yani.
Videolarda kasıntı olduğum doğru da her şey kamera karşısındaki gibi olsa yani. Oho!
Çok doğru.
1 milyon takipçimiz var, hangi birine memnun edeceğiz değil mi?
Çok doğru.
Haklı değil miyim ben de bu konuda yani?
Haklısın.
Ama bak birebir görüştüğümüzde hepsiyle arkadaş gibiyiz yani. Evimizde ağırladık, yemek yedik.
Tabii Burak Bey haklısınız.
Ses.
Yani videonun sonuna geldik. Bana DM'den yazabilirsiniz benimle böyle bir gün geçirmek isteyen arkadaşlar. <laughs> Hepinizi en iyi şekilde ağırlarım yani.
Instagram hesabı vermeyi unuttum patron.
Instagram hesabı. <laughs> Instagram hesaplarımız burakahci2, Görkem Akbaş 1, Arda A
Barcelona.
nokta Ural nokta 4 müydü?
Tamam patron, boş ver beni. Dış ses olarak bahset benden.
Kimliğini açıklamadım çocuğa.
Evet arkadaşlar, kanalı videoyu sona erdiriyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.